Merhaba, ben Zehra, Psikoloji Bölümü öğrencisiyim. Kendimi bildim bileli insanın kendisini tanıma ve bilme adına yaptığı faaliyetleri hep merak etmişimdir. Psikoloji, insanın kendisini, bilgisini, hayat hakkındaki görüşlerini bilme becerisidir ve insana bunu kattığına inanıyorum. Bu da zaten hayat hakkında geniş görüşe sahip olma becerisi kattığı için psikolojiyi seçme sebeplerimden birisi de buydu. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisi olmak, sosyal bilgilere dair genel bilgileri ve araştırma yöntemlerinden başlayarak bölümün birçok alt dalını donanımlı akademisyen kadrosuyla birinci sınıftan itibaren öğrendim. Bunlardan birkaçı bilişsel psikoloji, örgütsel psikoloji, gelişim psikolojisi ve uygulamalı istatistik olmak üzere birçok dersi kapsıyor. Okulumuzda özellikle uygulamaya ağırlık vererek sosyal sorumluluk kapsamında hayatın içerisindeki bilgileri sınavamıza imkan veriyor. Bu imkanlar sayesinde ileriki hayatımda hem kişisel hem akademik anlamda bana birçok fayda sağlayacağına inanıyorum. En nihayetinde psikoloji bölümünden mezun olduktan sonra İstanbul Ticaret Üniversitesi ve özellikle donanımlı akademisyenlerimin bana kattığı önemli bilgiler ışığında ileriki yaşantımda doğru adımlarla hedeflerime ilerliyor olacağımdan eminim.